Hiçbirimiz başkalarının zannettiği kişiler değiliz. İnsan birine yaklaştıkça ancak onu tanıyabilir.
Ya sen hiç vazgeçmez misin? Böyle her fırsatı değerlendirecek misin?
Beni tanımıyorsun. Yani henüz. Süreyya, sen benim başıma gelmiş en güzel şeysin.
Konağın kapısının eşiğini görüyorum hanımım. Yüzlerce yılan var eşikte. Bu yılanlardan biri bu konağa yeni girecek biri.
Yeni dizi İstanbullu Gelin yakında Star'da.